Parlak, bulutsuz gökyüzünde ormanların suya yansımaları ile birlikte panoramik bir manzara ortaya çıkmakta. Dağlar ile çam ağaçlarının suya yansımaları muhteşem bir doğa kompozisyonu sunuyor. Bu yansımalar sabah ve akşam ışık konumlarında benzer olsa da ışık açıları farklı güzellikler sunar. Zaten doğa bizlere önceden erken saatlerde gelmemiz için haber vermişti. Gökbüvet Şelalesi'ne gitmeden önce muhteşem görüntüleri sizler için kaydettik. Işığın yandan geldiği akşam saatleri orman renklerinin en doygun gözlendiği saatlerdir. Mutlaka bu olağanüstü görüntüleri izlemek ve büyülü manzaranın keyfini çıkarmak gerek. Sonbahar ve kış mevsiminde bu yansımalar bir başka güzel oluyor. Antalya iline 60 kilometre, Serik ilçesine 22 kilometre uzaklıktadır. Serik'in yüzölçümü bakımından en geniş köylerinden biri olan Akbaş Köyü, sınırlarındaki gölet olağanüstü doğa manzaralarına sahiptir. Güneyinde Karataş Köyü, Sarıabalı Köyü, Deniztepesi Köyü, kuzeyinde Etler Köyü, Yeşilvadi Köyü, batısında Kökçepınar Köyü, doğusunda ise Manavgat'a bağlı Karabük Köyü bulunmaktadır. Coğrafi bakımdan eşine az rastlanır güzelliktedir. Göl sahasının coğrafi yapısında en dikkat çekici durum her tarafı dağlarla çevrili, gölü besleyen Etler Çayı, Ovacık Dağı'nın kaynaklık ettiği çayın Gökbüvet çatağında birleşerek oluşturduğu büyülü güzelliğe sahip yansımalı görünümüdür. Köyde hemen her türlü coğrafi şekil örneğine rastlanmaktadır.
Serik'in 2004 metre ile en yüksek ikinci dağı olan Ovacık, Keriz Gölet'in hemen kuzey kenarındadır. Ayrıca Akbaş Göleti'nin dört tarafı dağlarla çevrilidir. Ovacık Dağı'nın güney yamaçları hem Akbaş Köyü'nün yaylasıdır hem de gölete su kaynaklığı eder. Gölün yukarı yamaçlarında 1500 metre civarında değişik yayla yerleşkeleri bulunmaktadır. Bu yaylalardan Naneli son yıllarda köyden Serik'e gidip orada emekli olup dönenlerin yazlığı haline gelmiştir. Gölün kuzeyinde Yukarı Kelmen yakınlarında küçüklü büyüklü iki adet şelale ve hemen onların oluşturduğu dev kazanları bulunmaktadır. Ayrıca güney bölgedeki Aşağı Kısık bölgesindeki dev kazanının derinliği ise 50 metreyi bulur. Göl sahasında dev kazanlarına gökbüvet denir. Bölgenin yapısı kireçli olduğundan karstik şekillere de rastlanır. Göl sahasında küçük derelerde Pamukkale travertenlerine benzer oluşumlara da rastlanır. Ancak renkleri soluktur. Bu filmimizde farklı zaman süreçlerinde, farklı ışık konumlarında Akbaş Göleti sulak ve sazlık alanının zengin biyoekosistemleri ile jeolojik ve litolojik yapısını izleyecek ve bilgileneceksiniz. Zengin görsel yansımalarda dağların ve çam ormanlarının su üzerindeki görüntüleri muhteşem güzelliktedir. Gölet bölgesi çok fazla doğa canlılarına ev sahipliği yapar. Mükemmel ekosistemler, endemik çeşitlilik zenginliği, faunal ve floral sistemler bütünlüğü ile bambaşka cennettir burası. Temiz biyolojik suları bu sahadaki doğa habitatlarına farklılık kazandırmış, aynı sahada birçok kuş türünü de beslemektedir.
Biyolojik nitelikli gölette bulunan su canlıdır. Bu durumda suda yosunların oluşması da normaldir. Çünkü yosunlar da su bitkileridir. Önemli olan yosun konsantrasyonunun su içinde 10 makrogram seviyesinde tutulmasıdır. Ötrofikasyon yaratılmadığı sürece doğal denge kendiliğinden sağlanır.